Hocam bir de şey var. Bizde maalesef bir şey İslami menşei İslami ise, İslamsa, İslam anlatıları ise, öğretisi ise bir tahfif edilir bir kesim tarafından.
Evet.
Şimdi geçenlerde birini dinledim. Şöyle bir şey anlatıyor. Oytun Hoca'ydı belki. O da cins bir beyin.
Çok. Çok beğeniyorum onu.
Diyor ki bir yerden diyor bana söylediler. Evet, onun videosuydu, şimdi hatırladım. Şu evden ses geliyor dediler diyor. Köyde bir ev. Gittim diyor, hakikaten de ses geliyor diyor. Çığlık gibi, bağırış gibi diyor. Girdim içeriye, nasıl oluyor bu ses? Adam şunu diyor sonunda. Duvarlar da diyor bir ses kaydedicidir. Rüzgar vesaire bir yolunu bulduğu zaman aynı plak dönerken nasıl ses çıkarıyorsa o sesi kaydetmiş olan taşlardan da o sesler geliyor o vesileyle diyor. Şimdi siz toprak dediniz ya.
O kadar anlıyor.
Yani her şeyi kaydediyor diyor demek ki.
Yani eder.
Şimdi bu hani o taş kaydediyormuş anlamına gelmiyor. Burada başka konular da olabilir.
Evet.
Ha bu İslami mi o zaman şeydir demeye gerek yok.
Tabii.
Biraz etrafa bakmak lazım. Belki bizim anlamadığımız bir yönü vardır, veçesi vardır falan diye hemen istifaf etmemek lazım.
Ben mesela eşyanın interneti demedim ama eşyanın bilgisayarlaştırılması tabirini çok eskiden kullanmıştım. Yani şimdi mesela nereden anladım? Hazreti Davud dağa gidiyor ve dağın içinde tesbihat yaptığında dağ yankı yapıyor değil mi?
Hı.
Allah diyor, Allah diyor. Yani Hazreti Davud'un sesi yankılanıyor. Cenab-ı Hak bunu Kur'an-ı Kerim'de bize anlatıyor. Bu ne demektir? Dağ yankı yaptı, dağ cevap verdi. Şimdi dağın cevap vermesi o zaman için bir yankı iledi. Bugün ise sen bunu şey olarak da, dijital olarak da harekete geçirebilirsin. Çünkü yani mesela şey suresinde, Kehf suresinde Eshab-ı Rakim ve Eshab-ı Kehf'i anıyor Allah. Min ayatina acaba. Bizim ilginç ayetlerimizden diyor Eshab-ı Kehf. Eshab-ı Kehf dönemi dijital olmayan çağdır. Ne kadar isabetli olursan ol ancak bir tahminde bulunabilirsin. Ama bugün dijital çağ, sen yazılımını biliyorsun. Biz İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu gösterdik diyor. Yazılımını gösterdik diyor. Ama sen bugün zaten mesela bir insan yazılımında kol çıkan yerde kartaldaki kanadı alırsan kol yerine kanat çıkar, çıkabilir. Yani bu yazılımın içinde mevcut. Dolayısıyla da bugünkü ilim tam bir tahkik ilmidir. Bu zamanda mesela şimdi Cenab-ı Hak diyor ki ben size afakta ve enfüste kudretimi göstereceğim.
Şeye geçtik biz, kuantum fiziğine geçtik. Kuantum fiziği bize çok net olarak söylüyor. Elektron her yerde olabilir, hiçbir yerde olmaz diyor. Yani elektron diyoruz ya, nötron etrafında dönen elektron her yerde olabilir. Ama hiçbir yerde görülmeyebilir. Cenab-ı Hak diyor, ben her yerde varım. Her yerde hazır ve nazırım ama beni göremezsiniz. Dolayısıyla ilim ile fizik, kimya, yani bu ilim ile Allah'ın var ve tek olduğunu biz bunu göreceğiz ve o noktaya girmeye başladı. Şimdi enerjinin sakınımı kanunu var biliyorsunuz. Bir enerjinin sakınımı kanunu var. Bir de entropi yasası var. Entropi yasası diyor ki evren yaratıldığında bir enerji vardı. Bu enerji kullanıla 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 zaman içerisinde evrenin bu cesametini taşıyabilmek kabiliyetini kaybeder. Küm diye kendi üstüne kuvviret olur. Dökülür, kendi üstüne kapanır diyor. Yani bunu işte biz Müslümanlar bilim ile izah etmediğimiz için Kur'an bu çağa gelmedi bizim sayemizde. Şimdi Kur'an yeni yeni bu bilimler sayesinde yeniden gençleşiyor, yeniden oluşuyor ve tüm insanlığa kendisini sunacak Allah'ın izniyle.
İnşallah. Şimdi Kuvirat'ta dediniz, son 8 dakikanın da içerisindeyiz.
İnşallah.
En aşağı not ettim. Bayağı da sorun vardı ama bak vakit vefa etti.
Sor. Ben böyle konuştum mu? Giderim. Onun için durdurmakta yarar var.
Güzel gidiyor, o yüzden de durmuyorum hocam.
Durdurmakta yarar var.
Şimdi İsrail ile alakalı bazı hadis-i şerifler de var.
Evet.
İşte ağaçların arkasına saklanacaklar, onlar onu söyleyecek, işte çeşitli hadiseler yaşanacak. Bunların oluşuyla alakalı bir şey yaptınız mı, çalışma yaptınız mı hiç?
Evet.
Ne zamana tekabül eder, yakın mı?
Garkatne. Bana göre yani
Yine 2048'li zamanları mı gösterir acaba, yoksa
şimdi normalde İsrailoğulları bildiği zaman insanlıkta bitecek. Çünkü İsrailoğlu insanlığın nefsidir.
kıyamet kopacak?
Islah edildiği zaman başka türlü, kendi halde bırakıldığı zaman başka türlüdür. O yüzden Cenab-ı Hak iki yerde İzâ câe va'dul ahireti diyor. İzâ câe va'dul ahireti. Ahiret vakti geldiğinde. Liyesu'u vucuhakum ve liyedhulul mescide kema dakhaluhu evvele marra ve liyutebbiru ma alev tedbira. Şimdi bu mahlukatın yok edilmesini kıyametle alakalandırıyor. Çünkü nefsi olmayan beden gibi olur insanlık o zaman. Bu namussuzlar yaşayacaklar. İçlerinde iyileri de var ama ekseriyeti iblise hizmet ediyor. Şimdi Bakara suresi 15. 14. 15. sayfada diyor ki وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُ الشَّيَاطِينِ عَلَى مُلْكِ Süleyman'a. İkinci dönemde biz Süleyman mülkünü bir daha vereceğiz ona. Süleyman iktidarı benden sonra olmayacağı bir iktidar ver diyor ya bana.
Hı.
O iki kere tekrar edecek Hazreti Musa'ya verilen haberde. Yani bu Süleyman'ın iktidarı işte bu.
Bir daha mı gelecek?
Şu anda yaşanıyor.
Ha şu an.
Neydi? Süleyman tahta biniyordu, uçuyordu.
Evet.
Bir aylık mesafeyi bir günde gidiyordu. Sen gitmiyor musun?
Uçak yok mudur? Uçaktan daha hızlı şeyler yok mudur? Yahu kardeş, yani şu zamanda internetin ulaştığı noktaya bak. İfrit bile bu kadar hızlı değil.
Doğru.
Cinler bile bu kadar hızlı, hızlı değil. Bunu açık ve net, tabii açık ve net Hazreti Süleyman'ın iktidarından 5-10 kat daha kuvvetli bir iktidar yaşıyoruz.
Şu an hepimiz krallardan daha konforlu yaşıyoruz. Doğru.
İnsanlık öyle bir şey yaşıyor. Diyor ki ikinci iktidar döneminde siz iblislere uyacaksınız. İşte bu. Şu anda yaşanan bu. Bu küresel çete üretilen bilgiyi sürekli insanlığın aleyhine kullanacak şekilde kullanıyor. Ben çok çok örnek veririm. Bu yarım elma vardır. Isırılmış elma. Hiç kimse düşünmez. Başka örnek mi yoktu ki siz o ısırılmış elmayı?
İlk günah.
Ne?
İlk günah olarak mı sembolize ediliyor?
Aslında açık bir şekilde iblisin sembolüdür. Seni cennetten kovdurduğum gibi bu dünyadan da kovduracağım diyor. Çünkü Sebe suresi 20. ayette Cenab-ı Hak diyor ki yazık ki iblis insan hakkındaki zannını ispat etti. Bunları tabii biz anlayamadık. Deccal'den bahsedilmiş, Deccal'ın bir inkar-ı uluhiyet felsefesi olduğunu düşünemedik. Hala birileri Deccal'ı bekliyor. Burasında kafir yazıyor, gözü kör, eli delik. Böyle bir şahıs bekliyoruz. Böyle bir ciddi sena olmayacaktır bu. Bunun bir inkar-ı uluhiyet fikri olduğunu ve bu inkar-ı uluhiyet felsefesinin de bütün insanlığa sirayet edeceğini Mekke Medine'ye de girdi artık. Bundan 5-6 sene önce ben bir gitmiştim. Zemzem Tower bu tam sırasında bu bizi vardı, bizi içerilere kapattılar.
Tamam.
Ne diyorlardı bu?
Pandemi.
Pandemi döneminde ben Allah nasip etti hacca gittim. Nasıl gittim?
Allah kabul etsin.
Gittim. Karıştırma. Orada Zemzem Tower'ın önünde birisi 13, birisi 17 yaşında iki kız. Açıktılar, bedenleri dövmeliydi. Polisler, şeyler de gördüler. Hiçbir şey söylemediler. Ben geldim. Deccal o bölgeye de girmiş. Tabii bu özgürlük, kadın özgürlüğü olarak girecek. Şuraya girecek. En sonunda Trump'ın önünde gördük özgürlük nasıl girmiş oraya. Bütün her tarafa seyredecektir. Ama ben yine insanlara diyorum ki bunun hakkından gelinecek. Kim gelecek? Mesih gelecek. Mesih gelmeyecek. Ben diyorum ki gelecek. Niye gelecek? Çünkü nasıl ki Müslümanlar kaybettikleri bütün imkanlarını almak zorundalar ki bunun adı Mehdiyettir. Beşeriyet de yeniden Rabbi ile buluşacaktır ve beşeriyet de yeniden Allah'a dönecektir ve selamete varacaktır. Aksine o. O da neyle olur? Mesih'in üç temel vazifesi var. Birincisi haçı kırmaktır. Onun için Trump ne yaparsa yapsın Hristiyanlığı diriltemeyecektir. Hristiyanlık ancak Kur'an'ın tevhidiyle kendisini şey yaparsa, aşılarsa kurtulacaktır ve bu olacaktır. Çünkü Kur'an Teala diyor, gel.
İkincisi domuzu öldürecektir. Domuz nedir?
Nefis mi?
Hayır efendim. Şu anda yaşadığımız gıdanın bozukluğu her şeyde domuzlaştırılmış halin ortadan kaldırılmasıdır. İnsanlığın yeniden fıtrata dönmesi. Yiyecekte, gıdada, ette, her işte yeniden fıtrata. Ama bize ne diyorlar? Yapay et yapacaklar, hayvanlarınızı yok edecekler. Evet, ellerinde olsa yapacaklar. Ama biz ona mani olacağız. Allah'ın izniyle. Mesih de bu. Mehdiyet ne? Müslümanların haklarını almaları. Aldı mı? Birazını aldık ama faiz duruyor. Faiz İslam yurdunda olmaz. Eğer bir yerde faiz varsa o İslam yurdu değildir. Bir yerde ezan okunmuyorsa herkes namaz kılsa bile İslam yurdu olmadığı gibi. Faiz varsa senin burası İslam yurdu falan değil. Dolayısıyla da nasıl ki bizim bütün haklarımızı, bizden alınmış haklarımızı almanın adı Mehdiyettir.
Acı ama gerçek.
İnsanlığın yeniden Rabbine dönmesinin adı da Mesihiyettir. Bu olacaktır.
Peki.
Allah'ın izniyle.
Sevgili hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu arada Deccal ve Mehdi olarak biliyorduk. Siz yet ekleri ekliyorsunuz. Bunların fikir akımı olarak geleceğini söylediğiniz için.
Elbette canım. Evet.
Doğru mu?
Zaten ondan çıkamazsak bir şahıs bekliyoruz. Peygambere verilmedi Aleyhisselatü Vesselam'a Mehdi'ye atfedilen roller.
Yani kişi bekliyorsanız çok beklersiniz diyor.
Beklersiniz. Ama ben diyorum ki Mehdiyet'in en az 3 mertebesi gerçekleşmiş durumda.
Bir de şöyle bir güzelliği var sizin önerdiğiniz bu formda. Eğer Mehdi değil de Mehdiyet dediğin zaman ben de dahil olabiliyorum.
Elbette sen de dahilsin.
Ben de Mehdi olabiliyorum. Tırnak içinde bunu şimdi.
Elbette sen dahilsin. Hatta bu şey yazdım bir kitap, Tanrısız Dünya Düzeninden Allah'a Dönüş. Bunları anlattığım şey. Ya o zaman yazmışım mesela en fazla 2000 işte 30'larda 40'larda belki en fazla 48'e kadar hem Avrupa hem de Amerika kendi derdine düşecektir. Ya Avrupa ya İslamiyet'i kabul edecek, kurtulacak ki mutlaka yahut sönecektir. Çok ciddi şey söylüyorum yani yarın bugün önüme gelecek bunlar yani.
Hocam.
Ya evet, soysuz atmış diyecekler ki inşallah böyle hiçbir şey olmayacaktır. Avrupa ya İslam'ı kabul edecek ya sönecektir. Amerika ya İslam'la kendisini tedavi edecek ya da iç savaşa girecektir. Bunu en az 20-30 senede söylüyorum. Yani hatta bir şey yazmıştım, bir yazı yazmıştım. 27-28 Ağustos 2057 Salı. O günün Anadolu Ajansı'nın şeyini yazmıştım. Gaybi gündemini yazmıştım. Bir gazeteci olarak. Yani o günün Anadolu Ajansı'nın gündemi. Her sabah veriyor ya.
Yani 2057'de Anadolu Ajansı gündemi oluştursa ya da yazsa ne yazardı diye.
Ne yazardı? Onu yazdım.
Merak etmeyin. Bu milletin önü açıktır. Şu anda da dehşet bir ıstırap içindeyiz. Bütün dünya insanlığı ve hatta bütün Türkiye aleyhine, Türk aleyhine 284 şey var, vakıf var yeryüzünde, dernek var. Çünkü iblis her yerde bu milleti saldırtıyor. Ya bizim yaşadığımız şu hayata bak ya, dayanılır gibi bir hayat değil yani. Hep artıyor. Her zam bir daha, hiçbir zam bir daha gitmiyor. Ya bu millet Allah'ına dönmeden de istirahat etmeyecek, rahat etmeyecektir. Ben bunu söylüyorum. Ben deliyim, söylerim.
Dönüş Allah'adır.
Evet.
Estağfurullah.
Allah'ına dönecek, Rabbine dönecektir.
Ağzınıza sağlık.
Eyvallah.
Ağzınıza sağlık hocam. Hiç kendinize tahan etmeyin.
Kardeş sizin için de hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun. Çok keyifli bir sohbetti.
Rabbim hayra vesile kılsın.
Amin. İnşallah nice programda.
Deniz Bey vardı, Bülent Bey vardı. Onunla başlamıştık. O beni zor ikna etti. Yani normalde Allah rahmet eylesin. Mustafa abi çok adam gibi adamdı. Çok adam gibi adamdı. Ve yani basında gönlümde tesiri kaybolmamış iki adam var. Birisi Kemal Ulucak, Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Bir tanesi Mustafa abi. Gani gani Allah rahmet eylesin.
Amin.
Ben sahanın bütün alanlarında çalıştım. Bunlar gibi patron görmedim. Güzel adamdılar. Yani ben kazanayım da sen geber. Öyle bir derdi yoktu hiçbir zaman. Bana gel demişti o zaman. Gel Akit'te yaz. Birkaç yerde bana dirsek gösterildiğinde her seferinde arardı beni. Gel burada yaz. Ben de hep biraz uzak durdum. Ve vefatından sonra bu şey gündeme geldi. Git şey yapma dedim. Yani Mustafa abinin bir vefa göster dedim.
Bir vefa göstergesi olarak mı?
Şimdi de yani işte daha önce Bülent vardı.
Fatih Duman vardı.
Benim iyi bir kardeşti. Sonra Fatih, benim çok sevdiğim Fatih Duman, çok sevdiğim bir kardeş. İyi bir romancıdır.
Allah selamet versin.
Allah selamet versin. O gitti. Dedim ki ben vazgeçmeyeceğim. Beni kovarlarsa zaten her tarafta kovulduk.
<laughs> Estağfurullah.
Oradan da kovulabiliriz. Ha, sen geldin. Okan beni aradı tabii. Hay hay kimse dedim. Devam ederiz inşallah onunla.
Allah razı olsun. İnşallah nice güzel programda bir arada oluruz.
Cümlemizde. Ama seni umduğumdan daha yakışıklı buldum. Öyle diyeyim size.
Allah razı olsun. Eksik olmayın. Hocamın sohbeti çok lezzetli. Siz zaten benden daha iyi biliyorsunuz. Yıllardır programı takip ettiğiniz için. Tabii kitapları da okunduğunda bu sohbetin lezzeti sayfalar arasında devam edecektir diye düşünüyorum. O yüzden biraz önceki numara konusunda hocama sordum bu konuda kitabınız var mı diye. Çünkü biliyorum ben işte özellikle son 4 gündür sabah programındayım. Gün Başlıyor programında. Yani ağzımızdan bir kelime çıktığında hemen onunla alakalı bize geri dönüş geliyor, yorum geliyor.
Doğru.
Siz de konuşurken mutlaka o sayılarla ilgili hocamın kitabını hemen söyleyeyim bize okuyalım demişlerdir.
Evet.
Henüz o konuyla alakalı bir kitap çalışması yokmuş ama bakarsınız vesile olmuş oluruz, bir kitap olur.
Belki bundan sonra olabilir. Yani bir isim ve esma konusunda söz vermeyeyim ama isim ve esma. Yani insanların ismi niye gelir kendisini bulur? Yani niye Muhammed olursun? Niye Mehmet Ali olursun?
Ne anlamı geliyor?
Bununla ilgili inşallah bir çalışma yapacağım.
İnşallah.
Bir de belki numeroloji olabilir yani.
Vallahi güzel olur hocam. Çok ilgi çekici.
İnşallah. Bu bir zat var, Seyit Ahmet Husamettin büyük bir zattır. Hakikaten büyük bir zat. Bu 20'li 1900'lerin başında huruf, Kur'an'ın harflerini çıkarıp onun üzerinden tefsir yapmaya kalkışan birkaç alim var. Bunlardan bir tanesi de odur. Tevil diye bir kitabı var. Bulunabilir mi bilmiyorum ama orada harflerin Kur'an açısından ne anlama geldiğini anlatıyor. Şimdi Adem kelimesi, Adem, elif, dal, mim. Tek başına baktığınızdan dört unsurdan yaratılmış, envai tür şekli olan ve yüzü siması ayrı olan bir iletişimcidir. Bunu harflerle böyle söylüyorsun.
Vallahi.
Bu kadar. İletişim yani nebidir. Ahmet'i alıyorsun peygamberler içerisinde Ahmet, yani peygamberimizin nübüvvet silsilesi, diğeri Ahmet, Ahmediye dediğimiz, yani Hazreti Peygamber'in nübüvvetini, Hazreti Muhammed'in peygamberler arasındaki adı Ahyet'tir, Ahmet'tir. Bu da ne demek? Ahmet, Havva'nın sulbünden gelen Adem. Elif, Ha, Adem. Ha'dan Ha'yı çek, Adem. Ha, Hazreti Havva'dır. O yüzden peygamberler içinde bir tek Hazreti Muhammed abduhu ve Resulü diye anıldı. Evet, insanlığın en güzel numunesi. İnsanlığın Adem ile Havva seremonisinin en güzel meyvesi. Ahyet, Ahmet. O yüzden harfle çok farklıdır. Her şeyi söyler.
Eyvallah.
Eyvallah.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmayınız.
Ben teşekkür ederim.